Tarihin en ilginç suçlusu olarak bilinen Karen Greenlee 1979 yılında cenaze arabasını kaçırarak içindeki hayati fonksiyonları olmayan bedenle cinsel birliktelik yaşaması ile tanınmıştı. Şimdi neden bedeni bu şekilde tanımladım diyeceksiniz. Üzülerek belirtmem gerekir ki YouTube kuralları gereği gerçekleri net bir biçimde söyleyemiyoruz. Bu sebeple de biz de kaçamak cümleler kurarak sizlere olayları açık ve net bir biçimde aktarmaya çalışıyorum. Yani sorumlu YouTube. Bu yüzden eğer uyuyan güzel veyahut da beden dediğim anda siz onu hayati fonksiyonları olmayan beden olarak tanımlayınız. Olaya dönecek olursak morg faresi lakaplı kadının bu tek suçu değildi. İlerleyen zamanlara doğru çığ gibi büyüyen bu hastalığı alışkanlığa dönüşmüş ve müptelası olmuş. Bu olayların açığa kavuştuğu zamanda ise Karen'ın 40 bedenle daha cinsel birliktelik yaşadığı ortaya çıktı. Bu arada Uyuyan Güzel masalı aslında düşünülenin aksine hiç de masum bir masal değildir. Bu masalda nekrofilis hastalığına örnek bir hikayedir bilginize. Ben Bilgin Yaman, Geçmişin Sırları ve Morg Faresi lakaplı ölü bedenlerle ilişkiye giren kadın Karen Greenlee'nin hikayesi adlı videoma hoş geldiniz. 1974'te Karen Greenlee 33 yaşındaki bir adamın uyuyan güzel bedenini içeren bir cenaze arabasıyla cenaze evine gitmesi gerekiyordu. Bunun yerine Greenlee uyuyan güzel ile birlikte 2 günlük bir eğlence yolculuğuna çıktı ve onunla sıcak anlar yaşayabileceği başka bir ilçeye taşıdı. Greenlee daha sonra rahatsız edici bir mektupta nekrofilisini itiraf etti ve sonunda bir cenaze arabası çalmak ve bir cenazeye müdahale etmekle suçlandı ve mahkum edildi. Şimdi o zamanlar nekrofilisi tam olarak bir suç sayılmadığı için cezaları bu şekilde aldı. Karen Greenlee nekrofilisi davası muazzam bir kamu skandalıydı. Halk tarafından bilinen çoğu nekrofilisi erkek olduğu için de Amerikan tarihinin en ünlü kadın nekrofillerinden biri oldu. Duruşması sırasında nasıl ve neden ortaya çıktığına dair sorular soruldu. Bu nedenle Greenlee uyuyan güzellere olan ilgisini büyük ölçüde kabul ettiğini gösteren çok etkileyici bir röportaj verdi. Şimdi Olay zaten iğrenç ama hayatımızda bunun gibi daha bir sürü hastalık var. Çocuklara ve yaşlılara ilgi duymak gibi. Yaşlı deyince aklınıza 40 ila 50'li yaşlar gelmesin. Bildiğimiz 80-90 yaşındaki nene sınıfına girebilecek insanlar. Hadi onu da geçtim. Zaten bu gibi kafaları anlamamız mümkün değil. Ancak her şeyden öte ereksiyon olmuş bedenler neden bu kadar çok? Ayrıca bu kadın nasıl oldu da hasta olmadı? İnanın kafa karıştırıcı bir soru. Olaya dönecek olursak da görünüşe göre Greenlee'nin çaldığı bedenler buzdağının sadece görünen kısmıydı. İtirafında geçmişte birçok bedenle sıcak anlar yaşadığını itiraf etti. Yakalanmadan önce de 20 ila 40 beden arasında herhangi bir yerde bu hadiseleri gerçekleştirdiğini iddia etti. Bu olaylar devam ederken itiraf mektubu da bizim morg faresinden geldi. Mektupta doğal olmayan bir arzuyla lanetliğinden yakındı ve bedenlere neden bu kadar çok ilgi duyduğuna dair emin olmadığını itiraf etti. Ayrıca kendisinden de morg faresi olarak bahsetti. Yani lakabını aslında kendisi koymuş. Tutuklanıp yargılanmasından yıllar sonra da Karen Greenlee insan bedenlerine olan çekiciliğini detaylandırdı. Ölüm kokusunu çok çekici bulduğunu iddia etti. Özellikle yeni mumyalanmış bedenler. Bedenlerden sızan kanı görmek bile onu tahrik ediyordu. Bir vücudun tepesindeyken siz tutkulu sevişirken o ağzındaki kanı boşaltmaya eğilimlidir dedi. Orada olmalısın sanırım. Greenlee bir cenaze evinin yakınında yaşıyordu. Beden aramak için geceleri rutin olarak gizlice girerdi. Denetlenmemiş bedenleri bulursa da bedenlerle sıcak anlar yaşardı. Bir gece cenaze evindeki işçiler onu iş üstündeyken yakaladı. İşçiler polisi aramakla tehdit etti ancak Greenlee oradan kaçtı. Greenlee hiçbir zaman yakalanmadı veya herhangi bir suçla itham edilmedi. Ancak daha sonra cenaze evine bir alarm kuruldu. Polis gerçekten aranmış olsa da işçilerin kötü bir algı istemedikleri için konuyu açmayı reddettiklerinden şüpheleniyorlardı. Greenlee röportajlarda birçok cezaevi çalışanının bedenlerin çekici gelebileceğini belirtti. Uygunsuz yorumlar yaygın bir durumdur ve bazı araştırmalar nekrofili fantazilerinin düşündüğünüzden daha yaygın olduğunu göstermektedir. Greenlee pek çok cenaze evi çalışanının cesetlerle suçüstü yakalandığına inanıyor. Ancak cenaze müdürleri kötü bir algı istemediklerinden dolayı suçlamalar nadiren yapılıyor. Yani bu hastalık aslında cenaze evi çalışanları özellikle ilgilendiriyor.
Daha önce Türkiye'de de buna benzer olaylar, hatta dünyamızda defalarca kez yaşanmıştır. Fakat genel bir ayrıntıyı vermek gerekirse de bu hastalık erkeklerde bulunuyor. Kadınlarda ise oldukça nadir. Yıllar boyunca birçok bedenle sıcak anlar yaşadığını itiraf ettiği 4 sayfalık mektubuna rağmen Greenlee genellikle morga banyoyu kullanmak ve binayı hevesle keşfetmek için girerdi. Görünüşe göre Greenlee yargılanmasından sonra nekrofilisiyle uzlaşmaya varmış diyebiliriz. Suçtan yıllar sonra verdiği bir röportajda cesetlere ilgi duyduğunu kabul ettiğini iddia etti. Denetimli serbestlik sırasında da gördüğü bir sosyal hizmet görevlisi görünüşe göre çok açık fikirliydi ve Greenlee'yi kendini kabul etmesi için teşvik etti. Ayrıca benzer ilgi alanlarına sahip kişiler için çevrim içi forumlar ve destek grupları aradığını da belirtti. Bu insanlarla konuştukça nekrofilinin benim için anlamlı olduğunu anladım. Bununla ilgili sorun yaşamamın nedeni kendimi kabul edemememdi. Hala hayatımı başka insanların standartlarına göre yaşamaya çalışıyordum. Bunu kabullenmek huzurdu. Beni her zaman değiştirmeye çalışan bu insanlar sadece hislerimle daha fazla temas kurmamı sağladı. Terapistin ofisinden cenaze evine giderdim. İşe yaramadı millet. Ailesiyle ilişkisi bozuldu. Karen Greenlee'nin erkek kardeşleriyle olan ilişkisi de. John Mercury'nin annesi Greenlee'nin eylemi nedeniyle aşırı duygusal zarar gördüğünü iddia etti ve Greenlee'ye 1 milyon dolarlık dava açtı. Dava sonucu karara bağlandı. Kurbanın annesine genel zararlar için 117 bin dolar verildi. Duruşma sırasında Karen Greenlee, Richard Chase ile karşılaştırıldı ve Greenlee tarafından çalınan John Mercury'nin bedeni Kaliforniya mezarlığından çıkarıldı ve Michigan'a geri taşındı. Bunun olduğu gün Greenlee mezarlığın karşısındaki tarlaya gizlice girdi. Bedenin kazılıp başka bir cenaze levazımatçısına verilmesini izledi. Karen Greenlee şu anki konumundan kimse emin değil. Görünüşe göre duruşmadan yıllar sonra verdiği röportajdan pişman oldu. Adını değiştirdi ve halkın gözünden kayboldu. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir veyahut yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.